Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Maçımızın yeni serisinde Başakşehir Galatasaray'ımızın maçını izleyeceğim. Maç skoru 2-1 Galatasaray'ımızı aldı diyorum.
Trendyol Süper Lig'de 19. hafta mücadelesi başlıyor. İki takıma da başarılar. Savunmadan çıktı. Rakip yer alanda Hamza. Top kaybı geldi şimdi Başakşehir için.
Ver.
Yunus Akgün. Kerem Demirbay.
Hayır.
Osimhen koştu.
Ver.
Opoku. Osimhen yan yanalar. Sekti top. Osimhen yerde kaldı. Atilla Karaoğlan. Eli cebinde geldi o noktaya sarı kart. Bir anda savunma arkasına doğru hareketlendi. Savunmayı rahatsız etti Osimhen. Pozisyonu yeniden izliyoruz. Karşısında Hamza var. Barış Alper Yılmaz.
Ver. Ver.
Bu pası Osimhen'e bıraktı topu Osimhen.
Hadi.
Kontrol Yunus Akgün kaleyi de gördü. Yunus vurdu dışarıya.
Yapma be, yapma şunu ya.
Solda Mertens.
Yapmayın oğlum ya.
Kontrol etti. Kaldırdı kafasını. Mertens orta sekti. Kerem Demirbay.
Yapma işte ya. Yapmayın oğlum ya.
İşte az önce Mertens'in ortası.
Yapmayın.
Ceza sahası içinde yaşananlar. Yeniden izliyoruz Olivier Kemen ve Torreira mücadelesi. Torreira'ya sarı kart çıktı pozisyonun devamında.
Yapmayın hocam ya.
Kemen geçmedi pas.
Ne
Tekrar hareketlendi Kemen yerde. Oyun devam ediyor.
ve vur.
Şimdi düdüğünü çaldı hakem. Serbest vuruş kullanacak Başakşehir.
Ya yapma şunu ya.
38. dakikanın ilk saniyeleri işaret geldi. Kerem Demirbay orta kale sahasına kafa vuruşu son anda.
Ama yapma be.
Muhammed uzandı, korner.
Yapma şunu ya.
Abdülkerim yükseldi. Kafayı vurdu Muhammed.
Yapmayın be.
Torreira karşıladı. Yunus. Yunus Akgün'den pas.
Hadi.
Barış Alper dokundu Osimhen.
Hadi.
Yeniden Barış baktı kaleye gol!
Gol gol.
Barış Alper Yılmaz.
Yes be. Yes.
42. dakika. İlk yarı bitmeden golünü attı Barış Alper. Galatasaray Rams Başakşehir deplasmanında 1-0 öne geçiyor Barış Alper'in golüyle.
Helal be. Aslan be. Helal sana.
Galatasaraylı oyuncuların gol sevinci, Başakşehirli oyuncuların üzüntüsü.
Aslan abim benim be. Cuma'mın çocuğu.
Hamza. Hamza'nın pası hatalı.
Ver.
Araya giren Yunus. Osimhen. Tekrar Yunus Akgün.
Ver.
Pas Osimhen'e. Kaleyi gördü.
Yapma be, ah be.
Osimhen dışarıya. 44. dakika.
Yapma şunu ya hocam ya.
İkinci gole Osimhen'le yaklaşıyor Galatasaray. Yunus Akgün. Yardım geldi orada. Davidson topu kazandı. Etkili geliyor Başakşehir. Davidson sıyrıldı. Davidson gidiyor.
Yapma işte.
Davidson pas. Ömer Faruk kontrol. Yerden oynadı. Davidson ceza sahasında. Davidson çevirdi. Şut şansı Ömer Faruk son anda.
Helal be, helal be.
Abdülkerim Bardakçı.
Aslan be.
Şu ana kadarki en net gol şansını, en net fırsatını yakaladı ilk yarının son bölümlerinde Başakşehir. Topa yükseklik kazandırdı Opoku. Deniz okundu. Kenny koşuyor. Jakobs yanında. Kenny aldı önüne ceza sahasında. Kayarak geldi Abdülkerim. Kenny yerde. Oyun devam ediyor. Pozisyona yakın oyunu devam ettirdi Atilla Karaoğlan. Top oyun alanının dışında. Lucas Lima döndü Opoku. Yine uzun bir top Galatasaray savunmasının arkasına. Piontek dokundu kafayla. Kenny baktı ceza sahasına. Kenny ayağını dışıyla çevirdi. Piontek gol! Piontek! Beraberlik golünü buluyor Rams Başakşehir'de. Bu sezon Süper Lig'deki 13. golünü atıyor Piontek. Philip Kenny'den asist. Piontek'ten gol. Bir birlik beraberlik var mücadelede. Kerem Demirbay.
Hadi.
Opoku kafayı vurdu.
Hadi.
Osimhen.
Ver.
Opoku ile mücadele halinde Osimhen.
Osman ver, Osman ver.
Şimdi Mertens.
Hadi.
Yunus. Kontrol etti Yunus Akgün.
Hadi.
Pasını verdi Barış Alper'e ceza sahasında.
Gol!
Barış gol!
Gol!
Barış Alper yine sahnede.
Gol!
Yine attı golü. Bu kez sol ayağıyla. Barış Alper. Kalecinin kapattığı köşe, uzandığı köşe ama Barış Alper'i durduramıyor Muhammed. Yeniden öne geçiyor Galatasaray.
İşte bu be, bu.
Yine top Barış Alper'in ayağında. Pas Jakobs'a çevirdi. Şut Muhammed.
Yapma işte.
Son anda.
Ah be, ah.
Korner kullanıldı. Ön direk sekti. Opoku kontrol dönemedi. Ömer Faruk.
Hepsi gol yapmış.
Yerde Kaan Ayhan. Ömer Ali Şahiner aradan oynadı. Kenny'yi düşürdü Kaan Ayhan.
Helal bana helal sana.
Atak devam edecek. Piontek. Üç arkadaşı ceza sahasında. Baktı içeriye. Orta geldi Piontek. Torreira ters top direkten döndü.
Oğlum ne yaptın be? Ben de korktum ya.
Orta geldi Pelkas'tan ceza sahasına doğru. Abdülkerim seken top Yunus Akgün uzaklaştıramadı. Atilla Karaoğlan son düdüğünü çaldı. Galatasaray Rams Başakşehir'i deplasmanda 2-1 ile geçiyor.
Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.